Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Üniversitemiz hangi ilde bulunmaktadır? Üniversitemiz Eskişehir ilinde bulunmaktadır. Üniversite statüsü nedir? Üniversitemiz devlet üniversitesidir. Üniversitemizin sosyal imkanları nelerdir? Üniversitemiz kantinler, büfeler, kafeler, kitapevi, konuk evi, restoranlar, kapalı yüzme havuzu, kapalı spor salonu, bedensel uyum merkezi, yoga merkezi, pilates salonu, halı sahalar, tenis kortları, açık basketbol sahaları, dağcılık kulesi ve ayrıca üç bin altı yüz kişilik bir adet de stadyumumuz bulunmaktadır. Bunların yanında katılabileceğiniz birden çok kulüp bulunmaktadır. Her yılda diş hekimliği öğrencileri için geziler ve tanışma partisi düzenlenmektedir. Fakültenin eğitim dili nedir? Fakültemiz Türkçe eğitim vermektedir. Fakültenin hastaneye göre konumu nedir? Fakültemiz ve hastanemiz aynı binada bulunmaktadır. Ancak diş hekimliği fakültesi için yeni bir bina yapılmaktadır. Bu zamana kadar da teorik derslerimizi turizm fakültesinde işlemekteyiz. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıldır? Preklinik ve fantom laboratuvarlarımız yeni sayılabilecek düzeyde ve konforludur. Bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü öncelikle fakülteden bahsedecek olursak şu anki teorik derslerimiz turizm fakültesinde işleniyor. Buradaki amfiler yeni ve modernler. Laboratuvarlar gayet gereksinimlerimizi karşılıyor. Akademik kadro olarak hocalarımız gerçekten bize yardım etmek için elinden geleni yapıyorlar ve gerçekten alanında başarılı öğret- hocalarımız var. Ayrıca ne zaman tamamlanacağı, tamamlanacağı belli olmayan bir de yeni bina yapılıyor diş hekimliği fakültesi için. Ama dediğim gibi ne zaman tamamlanacağı belli değil. Ee, şehirden bahsedecek olursak da Eskişehir öğrenci şehri diye anılan, anıldığını bilmeyen yoktur galiba. Şehrin merkezinde iki tane büyük A V M var. Her tarafta kafeler, restoranlar var. Ayrıca parklar, müzeler açısından hem çeşitliliği fazla hem de giriş ücreti olarak öğrenciler için çok uygun denilebilecek bir düzeyde. Ayrıca e, şehrin her tarafına tramvayla ulaşım sağlayabiliyoruz rahatlıkla. Bu fakültede okumanın dezavantajları. Öncelikle teorik derslerimiz turizm fakültesinde işleniyor. Buraya gidiş geliş bazen yorucu olabiliyor. Ayrıca üniversite yakında K Y K yurdu var. Ancak bazen dolu olduğu için yer bulamayan arkadaşlarımız oluyor. Onlar için de gidiş geliş birazcık zorlayıcı olabiliyor. Fakültenin pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıldır? Pandemi sürecinde pratik derslerimiz online olarak devam etmekte. Fakültenizde pandemi sürecinde teorik eğitim koşulları nasıldır? Pandemi sürecinde teorik derslerimiz online olarak gerçekleşmektedir. Fakültenizde pandemi sürecinde ölçme ve değerlendirme sistemi nasıldır? Sınavlar online olarak KEYP sistemi üzerinden yapıldı. Sorulara geri dönme şansımız vardı ve verilen süre derse ve soru sayısına göre değişiklik göstermekteydi.